Yves Rocher indiriminde şans verilmesi gereken bazı ürünlerden bahsedeceğim. Aslında listem biraz uzun ama olabildiğince kısa tutacağım. Ciğer sökmeyen ama gözenekleri kirden, sebumdan arındırmaya yardımcı olan Pure Mask serisindeki kil maskesi gayet güzel bir tercih. Haftada bir iki temiz cildinize uyguluyorsunuz. Mis. Tüm cilt tiplerinin çok çok seveceğini düşündüğüm çok güzel bir yüz yıkama köpüğü. Sonunda ülkemize geldiği için çok çok mutluyum. Pure Alk serisindeki bu yüz yıkama köpüğü işini yapıyor. Sonra Allah'a emanet ol deyip köşesine çekiliyor. 10-11 ürün. Eğer bir sabitleyici toz pudra arıyorsanız ya benim diyecek toz pudralarla yarışabilecek kadar başarılı bir toz pudrası. Listenizde yoksa mutlaka ekleyin derim. Saçlarınız ve saçlarınız çok çabuk yağlanıyorsa kireç, şampuan, saç kremi gibi kalıntıları çok iyi bir şekilde arındırmaya yardımcı. Yves Rocher'in bu saç sirkesine kesinlikle bakın derim. Son durulama suyunuza ekliyorsunuz. Sonra saçlarınızı çok iyi bir şekilde arındırıyorsunuz. Banyodan çıkıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Kesinlikle en sevdiğim zarif kadın kokularından bir tanesi. Her yaş grubuna uyan, burun sızlatmayan, adeta çiçek bahçesinde Hülya Koçyiğit'in Yeşilçam filmlerindeki gibi böyle sekiyormuş gibi hissettirecek 10-11 kokusu. Biraz iddialı konuşacağım ama bence asla pişman etmeyecek kokulardan bir tanesi. Yves Rocher Comme una Evidence. İster nemli ister kuru saç boy ve uçlarınıza uyguluyorsunuz. Daha sonrasında isterseniz yine ısıl işlem uygulayın ya da uygulamayın. Saçların yıpranmamasına, saçların kırılmamasına yardımcı olan probiyotik içerikli çok başarılı bir saç serumu. İnanılmaz bereketli, çok da güzel bir çiçeksi kokusu var. Benim listem bu şekilde. Peki sizin Yves Rocher favorileriniz nelerdir sevgili dostlarım? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum.